Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle Minecraft bedava premium üyelik almayı göstereceğim. Aslında daha önceki videolarımda var. Ama şimdi bildiğiniz gibi 1.6 güncellemeleri geldi. Ve bu benim eskiden verdiğim Minecraft'ı güncellemiyor 1.6'lara. Şimdi arkadaşlar normal Minecraft'ta crack yapacağız. Hiçbir zaman orijinal olmaz crackli olduğu için. Ve sorular gözükmez. Tek dezavantajı budur. İki videoda da gördüğünüz gibi yorumlar oluyor. Bir de diyorsunuz doku paketi ve mod yok diyorsunuz. Doku paketi ve mod bildiğiniz üzere ayarlardan oluşuyor. Kusura bakmayın. <clears throat> Ayarlarda birazdan göstereceğim. İlk olarak size verdiğim, indirdiğiniz Minecraft 1.6 WinRAR dosyasını dışarı çıkarttığınızda geliyor arkadaşlar şu. Sonra tıklayıp buradan Minecraft'a girersiniz. Sizde şunlar olmayacak. Ben server'a girdiğim için oldu. Şöyle yarısı falan olacak. İki defa tıkladığınızda arkadaşlar ufak bir update edecek. Şu hemen şurada. Onu bekleyeceğiniz. Sonra kullanıcı adını yazıp girişe tıklayacağınız. Memory arkadaşlar, Minecraft'ta ne kadar RAM vermek istiyorsanız o kadar verebiliyorsunuz. Ama tıkladığınızda bilgisayarınız otomatikman bu RAM'i dengeli olarak verecektir. Kurcalamasını pek tavsiye etmem. Versiyonlar arkadaşlar en son çıkan 1.6.2, benim verdiğim 1.5.2'de kaldı. 6'lar 1.6'lı versiyonları güncellemiyordu. Böyle geldi arkadaşlar, kullanıcı adınızı yazdınız. Sonra play tıkladığınızda Minecraft'ımız açılacak. 1.6 gördüğünüz gibi. Diyeceksiniz şimdi doku paketi nerede? Buradan yorumlara dayanarak gidiyorum arkadaşlar. Options'tan Resource Packs diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Resource Packs. Aynen gördüğünüz gibi doku paketi buradan şöyle tıklayıp doku indirdiğiniz doku WinRAR söyleyemedim. İndirdiğiniz RAR doku paketini bunun içine atıp kullanabilirsiniz. Mod yüklemeye girince arkadaşlar onun için bir program var. Program dedim, plugin mi diyeyim? Öyle bir şey var arkadaşlar. Onu kuruyorsunuz. Kurduktan sonra anam yanlış yere tıkladım. Onu kurduktan sonra aman Minecraft'ınızda şurada bir klasör çıkıyor mods diye. Mod. Oraya mod atarak mod oynayabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar şu an atıyorum ben. Upload ediyor mu acaba? Et dedim ama ediyordur herhalde. Hemen bakıyorum başka yorumlara. Şimdi diyorsunuz Minecraft'ır info olacak. Var arkadaşlar ama dediğim gibi 1.6'ları güncellemiyor. Yani benim bu videomdaki şuradan indirdiğinizde aynı yola çıkıyor. Bunun için farkı yok. Bu arada arkadaşlar videomu bitirmeden önce 1.6 bildiğiniz gibi yeni, yeni atlar eklendi, halılar falan eklendi. Hem rehber hem Survivor amaçlı video çekmeye karar verdim. Kanalımı artık iyice bir oyun üzerine, yani Minecraft üzerine yoğunlaşmaya karar verdim. Diğer oyunları zamanla, çünkü dediğim gibi bilgisayarım eski ve yenileyecektim. Bir aksilik çıktı, onun için biraz daha zaman lazım. O zamana kadar Minecraft maceraları çekeceğim. Hatta bir yer bile hazırladım diyeyim falan. Az önce açtım rastgele. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sorunsuz. Diyeceksiniz arkadaşlar, hemen videoyu keseyim şurada. Kesim dediğim multiplayer. Nasıl multiplayer Hunger Games oynayacağınız? İnternetinize giriyorsunuz arkadaşlar. Google'dan <clears throat> Minecraft serverlar deyip veya Türk sunucularından ne oynamak istiyorsunuz? PvP var burada, hayatta kalma, yaratıcı falan. Veya şurada Hunger Games vardı, Cracked Hunger Games. Buradan da yapabilirsiniz. Hatta hemen örnek göstereyim ama şöyle 1.6 serverlar arkadaşlar daha yeni yeni çıktığından sorun oluyor. Şöyle özel bulabilirsem, bulmazsam 1.5'ten gireriz. Server lazım bana ya. Aa, bunlar mı ki server? Şöyle tıklasam.
Neyse 1.5'ten göstereyim arkadaşlar. Orada benim server vardı. Şuradan quit game diyorum. Başka giriyorum arkadaşlar. 1.5.2'ye alacağım bunu. Aldığınızda bir daha update eder. Ben yaptığım için etmiyor. Direkt başlatıyor. Yani demek istediğim kendiniz gördüğünüz gibi 1.6.2 olmuş bu. Hemen kopyalıyorum. Şöyle çok videoyu da uzatmak istemiyorum ama yani server'a böyle girebilirsiniz. Zaten şu an crack'le ayrımcılık yapmıyorlar herhalde. Çok az yapan, ben daha internette öyle bulamadım. Ya gene 5.1'e girdik. Hunger Games serverlar var. Hatta ben bir tane bulmuştum, paylaşacaktım da. Bu 5.2 gelince iş değişti diyeyim. Aynen bulduğunuz IP arkadaşlar buraya yapıştırıyorsunuz. Refuge'e tıkladığınızda giriyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar sorunsuz bir şekilde, hatta evim falan yapmıştım. Girebiliyorsunuz. Serverlara böyle girebilirsiniz ancak dediğim gibi arkadaşlar video uzatmak istemiyorum. Şömine falan yaptım, çok güzel oldu. <laughs> Dediğim gibi bir Survivor macerası yapabilirim veya multiplayer, yani buradan bir server yapabilirim. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah diğer videolarımda görüşmek üzere. İyi günler, iyi seyirler.